Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 23 Kasım 2022 günlerden çarşamba. Düzce depreminden dolayı milletimize geçmiş olsun dileğimizi ileterek herkese yeniden iyi akşamlar diliyoruz. Yüreğimiz ağzımıza geldi. Depremin olduğu saatlerde ben çalışıyordum zaten. Tekrar geçmiş olsun. İkinci olarak da yarın Öğretmenler Günü. Bu vesileyle de birkaç söz söylemek isterim. Ben kendim de öğretmenim. Yani benim diplomalı mesleğim öğretmenlik, teknik öğretmenlik. Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. İşte öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır diyor her zaman. Yani bu gelecek nesillerimiz de <clears throat> öğretmenlerimizin eseri olacak, şey yapacak. Ya bu vesileyle bizim şimdi şu anda siması gözümün önünde olan ama adını unuttuğum bir öğretmenimizi de saygıyla, yani fakültedeki bir öğretmen, yüksekokuldaki bir öğretmenimizi de saygıyla anmayı bir borç biliyorum. Tabii 70'li yıllar Türkiye'de anarşinin yoğun olarak hakim olduğu yıllardı. Ders yaparken pencereden içeri kurşun mu yağacak, taş mı yağacak, bunun bilinmediği günlerdi. Ve cisimlerin dayanımı diye bir ders anlatılırken içeri hakikaten kurşun yağdı. Taş yağdı, kurşun yağdı. Şimdi zil çaldı. Biz yine de çıkmadık. Hoca derse devam etti. Hoca dersi bitirirken şöyle dedi. O zaman tabii kara tahta var. Tahtanın altında da o tebeşir konan yerler var biliyorsunuz. Çocuklar dedi, bir kişi namusundan taviz verirse toplum içindeki yeri ne olur? Ha, ne olursa eğitiminde taviz veren devletler arasındaki yeri de öyle olur dedi. Böyle tebeşiri o tahtanın oraya çaktı, çıktı gitti. Evet, eğitiminde taviz veren devletlerin yeri öyle olur. Bugün bütün gençlik bir an evvel dışarı gitse, sanki dışarıda gökte altın yağıyor. Dışarıda herkes onları bekliyor. Eğitimin yok, çilen yok. Kendini yetiştirmemişsin ya da yetiştirilmemişsin. Ne yapacaksın dışarıda? Ha, gezmeye git, görmeye git. Buradakileri alıp oraya aktarmaya git. Yani bunlara söylenebilecek hiçbir şey yok. Ya ben bunu gençlerimizi suçlamak anlamında da söylemiyorum yani. Yanlış anlaşılmasın, şey yapılmasın ama herkes düştüğü yerden kalkar. Oradan ayağa kalkacağız. Ha, bazen bu kaderdir. Ben hayatımın hiçbir safhasında dünyanın herhangi bir ülkesinde değil yaşamayı, gezmeyi bile hayal etmedim yani. Ama 30 yıldır batıdayım.
Yani bu şartlarla ilgili olan bir şey. Bu açıdan öğretmenlerimize büyük görev düşüyor. Onlara bir kez daha gelecek nesillerin onların eseri olacağını hatırlatarak Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Evet efendim, gelelim Schengen meselesine. Romanya, Bulgaristan ve Hırvatistan'ın Schengen üyeliğiyle ilgili gelişmeleri Türk medyasında da diğer şeylerde de aksatmadan yani sizlere iletmeye çalışıyoruz ya da atlamadan sizlere iletmeye çalışıyoruz. Bu konudaki en ufak gelişmeleri bile sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Bunu bu ülkelerde yaşayan Türklerin Avrupa'daki serbest dolaşımı anlamına geleceği için bu ülkelerin Schengen'e üye olması bizim de yakın gündemimizde. Ama bu şu şey değil, yani Türkiye'deki yaşayanlar için bu ülkelerin Schengen'e girmesi yeni bir takım şeyler getirir mi, haklar getirir mi falan şey değil. Orasını bilmem. Yani her programımızda da aşağı yukarı söylüyorum. Birincisi bizi izleyenlerden ricam. Birincisi, ben Schengen uzmanı değilim. Ben avukat değilim. Ben politikacı da değilim. Sadece bu üç ülkenin Schengen'e girişiyle ilgili gelişmeleri size zamanında ve doğru bir şekilde aktarmaya çalışan bir gazeteci. Yani bunu göz önüne alarak yorum yaparsanız programlarımızda seviniriz. Yani bunu böyle bilin. Şey değil. Yani bir Schengen ya da Schengen vizesiyle ilgili bir uzman değilim. Öyle bir işimiz de yok. Avukat da değiliz. Onu da belirtelim. Dolayısıyla işte biraz önce bahsettiğim gibi bu konudaki gelişmeleri sizlere zamanında doğru ve atlamadan aktarmaya çalışan bir garip gazeteciyiz. O kadar. Böyle diyerek programımıza başlayalım. Efendim evet, Schengen'le ilgili yeni bir gelişme. Bugün Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis'in ağzından duyuruldu. Klaus Iohannis, Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis bugün Letonya Cumhurbaşkanı Egils Levits'i ağırladı. İkisi ortak basın toplantısı düzenledi. Ortak basın toplantısından sonra Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis'in Schengen'le ilgili yaptığı açıklama Romanya Devlet Ajansı Agerpres'in aktarımıyla aynen şöyle.
Başkan Klaus Iohannis 2 hafta içinde oylamayı alamazsak bu kararı 1 veya 2 ay erteletmek mümkün dedi. Yani 8 Aralık'ta Romanya'nın Schengen üyeliği kesinleşmeyecek olursa bunu bir ay veya 2 ay erteletmek mümkün dedi. 8 Aralık son tarih olarak 8 Haziran'ın 8 Aralık'ın son tarih olarak dağıtıldığını düşünüyorum ki öyle değil. 8 Aralık bu konunun tartışılabileceği ilk olasılık. Ve bizim çıkarımız oylama yapıldığında Romanya'nın Schengen'e erişimi için net bir oylamamız olacak. Beklenen oylama olmayabilecek bir oyu zorlamak kesinlikle kimsenin işine gelmez. Bu yani ne pahasına olursa olsun 8 Aralık'ta bu iş oylansın demek kimsenin işine gelmez diyor. Şayet herkes ikna edilmemişse. Bu yaklaşık 8 Aralık tarihi tarihinde Romanya'nın şansı nispeten iyi. Yani Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis Romanya'nın Schengen üyeliğiyle ilgili böyle iyimser düşünüyor. Romanya'nın şansını iyi görüyor. Schengen bölgesine kabul edilme şansımız yüksek ama daha önce de söylediğim gibi bunun bir garantisi yok. Kimse için garantisi yok hakikaten yani. 8 Aralık'ta kim ne yapacak? Hiç kimse bilmiyor bunu. Cumhurbaşkanları da bilmiyor. Devlet Başkanı'nın Letonyalı mevkidaşı Egils Levits ile görüşmesinin ardından birliğe üye ülkelerin hala bize Schengen sistemine dair soruları var dedi. Yani Letonya Cumhurbaşkanı Egils Levits, Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis'e demiş ki Avrupa Birliği'ne üye ülkelerin Schengen sistemiyle ilgili sizin Schengen'e girişinizle ilgili soruları var demiş yani. Kafalarında soru işaretleri var. Klaus Iohannis de şöyle diyor. Romanya'nın Schengen hakkında hala soruları olan ülkelere yanıt vermeye istekli ve hazır olduğunu belirtirim diyor. Yani Romanya Devlet Başkanı diyor ki Schengen'le ilgili, Romanya'nın Schengen üyeliğiyle ilgili beyninde soru işaretleri olanlar varsa bunlara diyor cevap vermeye istekli ve hazırız diyor. Onlara meşru sorular ve cevapları vermeye istekli ve hazırız. Böylece artık örneğin Hollandalı arkadaşlarımıza, biliyorsunuz Hollanda bu işe direnenlerden biriydi.
MCV'lerin yani MCV'lerin ilerleme ve doğrulama mekanizmasının kaldırıldığı ve bu engelin artık mevcut olmadığı yanıtını verebiliriz. Yani Hollanda'nın gerekçelerinden birisi buydu. Bu Avrupa Birliği üyesi olduktan sonra işleyen bir ilerleme ve doğrulama mekanizması var. Avrupa Birliği bunu kaldırdı, artık Romanya'nın böyle bir şeye ihtiyacı yok dedi. Bu da Hollandalıların şeylerini, tezlerini çürüten bir gelişme oldu. Bu da 2-3 gün önce yapıldı. Yani geçtiğimiz günlerde yapıldı. Doğrudan Schengen'le ilgili olmadığı için ben sizlere aktarmamıştım. Bunu da bu vesileyle aktarmış olayım. Diyor ki böylece Hollandalıların elindeki gerekçe alınmış oldu. İlgilenenler için, isteyenler için Romanya'nın hazırlıklarını kontrol eden her iki turda da çok iyi hazırlanmış olduğumuzu bilen iki grubumuz var. Yani Romanya'nın teknik olarak ve başka alanlarda Schengen üyeliğine hazır olduğunu bilen iki grubumuz var diyor. Bunlar isteyen bu grupları dinler ve öğrenmek istediğini öğrenir. Sonra biz göçmen akışımız yok diyor. Yani Romanya bir göç akışı baskısı altında değil ki Romanya'dan Avrupa Birliği'ne gidiyor densin. Yani bir gerekçe olarak gösterilsin. Yani böyle bir göçmen akışı da yok diyor. Bu Avusturyalı dostlarımız için de daha çok polis işbirliğine atıfta bulunan bazı soruları olan İsveçlilere. Yani bu işte Hollanda'dan sonra çıbanbaşı olarak Avusturya ve İsveç çıkmıştı biliyorsunuz. Bizim bir göçmen akınımız yok ki diyor, yani Avusturya paniğe kapılıyor ya da İsveç paniğe kapılıyor. Bunu gerekçe göstererek Romanya'nın Schengen üyeliğine karşı çıkıyorlar demeye getiriyor Romanya Cumhurbaşkanı. Onlara sadece zihinsel olarak hazır olmadığımızı değil, insanlara karşı da hazırlıklı olduğumuzu söyleyebiliriz. Gerçekten hazırlandık ve şimdiye kadar iyi sonuç veren programlar oldu. Bunları genişletmeye hazırız. Sadece Romanya girerse Schengen bölgesi daha güvenli olur demiyoruz diyor. Bunu da nezaketimizle söylüyoruz. Yani Romanya girerse Schengen bölgesi daha güvende olur demiyoruz diyor. O ama onun dışında her şeyimiz iyi ve yerine getirdik diyor. Agerpress'in aktarımıyla Romanya Cumhurbaşkanı'nın söylediği şeyler bu, konular bu. Yani özetlersek Romanya Cumhurbaşkanı iyimser ve 8 Aralık'taki oylamanın ikna edemezsek diyor, bu işte Avusturya, Hollanda ya da İsveçliler'de bir çıbanbaşılık yapacak olursa oylamaya zorlamak yerine varsın bir ay ertelensin ya da 2 ay ertelensin daha iyi diyor. Çünkü Gördüğünüz gibi her ülkenin, Hollanda'nın argümanı şu anda elinde alınmış durumda. Bu ilerleme ve doğrulama mekanizmasının kaldırılmasıyla. Avusturya'nın da yani panik yapacağı bir şey yok. Buradan oraya bir göçmen akını yok. Yani geçenlerde Avusturya İçişleri Bakanı biliyorsunuz bir açıklama yapmıştı. İsveç de aynı kaygılarla bu işe karşı çıktığını söylüyordu. Dolayısıyla onların kaygıları da yersiz. Ha bunu bu grupla ilgili bu kontrolleri yapan iki ayrı grup var diyor. Yani onları dinleyebilirler, onlardan öğrenebilirler. Yani kısacası Romanya'nın Schengen üyeliğiyle ilgili kimin ne kafasında ne soru varsa o soruları cevaplandırmaya istekliyiz ve hazırız diyor Romanya Cumhurbaşkanı. Dileriz yani ortaya bir ihtimal daha çıktı. Nedir o da? 8 Aralık'ta eğer kesin sonuç alınamayacaksa o Adalet ve İçişleri Bakanları JAI dedikleri kısa adı JAI olan Adalet ve İçişleri Bakanları Komisyonu'nda Romanya'nın Schengen üyeliğiyle ilgili kesin bir sonuç çıkmayacaksa bunun bir ay, iki ay ertelenmesinden yanayız diyor Romanya Cumhurbaşkanı. Bu ertelemenin de mümkün olduğunu söylüyor. Görüyorsunuz her geçen gün bu üç ülkenin Schengen bölgesine girişiyle ilgili ortaya yeni durumlar çıkıyor. Biz bunları yakından takip etmeye çalışıyoruz. Ortaya çıkan her gelişmeyi de size aktarma gayreti içerisindeyiz. Özet bu. Demek ki 8 Aralık'taki toplantının ertelenme ihtimali de var teorik olarak. Romanya Cumhurbaşkanı Sayın Klaus Iohannis'in söylediği gibi biz iyimseriz diyor. Yani şeyiz ama bu işin bir garantisi yok. İşte yani yarın bakarsın 3 gün sonra Almanya hortlayıverir. Kim bilir? Yani şey bu. Onun için biz 8 Aralık'a kadar olan gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Evet efendim, bugünlük programımız bu kadar. Yarın akşam saat 19'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese iyi akşamlar.